Özgür kardeşimiz arabasını yıkatmış, tertemiz yapmış. Radyatörümüzü söktük, temizliği yapılacak. Radyatör. Stajyer Gökhan Bey şu anda diğer aracımızın arkadaşlar şu anda buradaki işimiz bitmiş bulunmaktadır. Oynaşıyorlar, oynaşıyorlar. Güzel, temiz bir hava var arkadaşlar. Başlıyoruz. Hedef sanayi. İkinci <laughs> evimiz. Aracımız yatıyor, dinleniyor. Keyfi yerinde. Yavru. Yavrunun bir de şöyle çipli şey de var, kumandası da var arkadaşlar. Basınca açılan tarzda. Ya Allah, bismillah diyoruz ve başlıyoruz artık. Çorabımızdan binek. Heh. Evet, bir geri kameraya geçtik arkadaşlar. Kontağımızı taktık. Ekran geldi. Akü bitmemiş. Güzel haber. Daha halen satış kağıtları falan duruyor. Hadi bakayım ya Allah bismillah. <laughs> Baştan başladık. İnşallah sıkıntı yoktur. Biraz zorlansa da işlem tamam. 3 gündür yatıyor. Havamız dörtle. Tacho aktif, sıkıntı yok. Başlıyoruz. Dur diyor, girme diyor. Girersen çok örtülürsün diyor. Burası sanayi diyor. Şöyle vitesimizi ufak bir vites alak çekingen davullarla sanayiye giriş yapalım arkadaşlar. Şöyle bir içimize teneffüs edelim. 3 aydır unuttuğumuz kokuyu bir defa daha çekelim. Kaos kokuyor. Kaos kokuyor. Para kokuyor. Kaybedeceğimiz <laughs> paralar kokuyor şu anda. Yücel'in orada değil mi?
Arabayı bırakak bir yere.
Öyle mi de? İzdiham var. Sanayi, ikinci evimiz sanayi çok özledik netice olarak.
Neredeydi şey? Yukarıda mıydı?
Burada evet. Oğlum
Yıkamacı arkadaşımız. He?
Çocuk da geldi.
He. Bunun ne işi var lan burada?
Antalya radyoya
Özgür kardeşimiz arabasını yıkatmış, tertemiz yapmış. Manavgat'taydı. <laughs> Dorse siz ne geziyorsunuz diyorlar. Biz de diyor ki hobi olarak yapıyoruz. Seviyoruz bu sporu arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi sanayiye giriş yaptık. Allah kurtarsın mı denir ne denir bilmiyorum. Arabanın eksikleri var. Gözle görülür, gözle görülmeyen de eksikleri var. Başlayacak işte bir ucundan. Tek temennim bir yıl içinde motor, şanzıman, ağır aksamdan bir şey yememesi. İnşallah öyle bir yürüyüp 10 bin 20 bin yaptıktan sonra da düzen alır gider. Bu kimin arabasıymış?
Burada.
He?
Buradan oradan sağa döneceğiz.
Bizim adam da burada mı?
Ben buradan.
<laughs> Evet, köylülerimiz de buradaymış. Azıcık laf edek. Antifriz çıktı mı? Antifrizliydi. <laughs> Arkadaşlar sanayideyiz.
Neyse gene iş başında.
He, sanayideyiz. İşlemlere başladık. Daha siftah demedik. Geldik sanayiye. Radyatörümüzü söktük. Temizliği yapılacak. Radyatör yazın binen arkadaşımız buğdayda hasatta çalışmış. Radyatör kirliydi. Onu bir temizletek dedik. Ön bilyelerin, ön tekerin bilyelerini, keçelerini, yağsını hallettik. Şu anda genel rutin bakım işlemleri devam ediyor. Erhan Ustam'ın oradayız. Durumlar bu şekilde. Siftah demeden başladık bari. Arkadaşlar fanın bilyesinin, fan kulesinin bilyesi de sıkıntılıydı. Onu da sipariş verdik. O da şu anda çakılıyor. Kayışlarımız da geldi. Bu da fanın oradaki kayış mıydı dostum?
Kısa kayış ya, motor kayışı.
Motor kayışı. Bunu da orijinaliyle değiştiriyoruz. Söktük süre başlıyor masraflar.
Radyatörü yıkattık mı?
Radyatörü de bu arada yıkattık. Radyatörümüz tertemiz oldu. 4-5 ay sonra geri aynı haline geri <laughs> döner.
İşlemler son hız devam ediyor.
Ya bir de kontak lazım ya. Bilmiyorum ki ne yapacağım. Oradaki bir tane da
Bunun da şuralar mı gitmiş Erhan Ustam? Şuradaki şu aradaki şeyler tamamen kopmuş.
ondan var mı?
Arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bu kayışı da bu yüzden değiştiriyoruz.
Merhaba alıyor, bozup çıkıyor.
Evet. BMC'nin kara talihi arkadaşlar.
O bayram
Daha yola gitmeden sanayiye geliyor. Daha da çok gelir.
He. Bunlar ne kadar fiyatı?
Sanayimizin sevilen kuryesi Tenekeci Mehmet, baş kalfa, baş stajyer Gökhan Bey şu anda diğer aracımızın neyini getirdin, bilyelerimi? Bilyelerimizi getirmiş bulunmaktadır. Sanayide heyecan son hız devam ediyor.
Ha, serginde de mi?
Radyatör yerine oturtuluyor arkadaşlar.
Araya geç. Yukarı çık, yukarı çık. Tamam girmez girmez. Sen yukarı. Sen yukarı çık kardeş, bırak.
Radyatörle alakalı işlemlerimiz bitti. Antifrizli suyumuzu dolduruyoruz. Genel yürürle alakalı şeyleri halletmiş bulunmaktayız. Şimdi ufak tefek arkadaşlar kaynak işlerimiz var. Makasçıya gidip kaynak işlerimizi de hallettirip yıkamaya götürüp içini yıkattıktan sonra aracımız hazır. Dorse peşine düşeceğiz. Mobil yollamışlar gibi aynı. Kastrol, içi mi kastrol onun?
Ve bulamıyor, bidon bulamıyorlar biliyor musun abi? Ne yapalım sonra atıyorlar.
He. Alt çubuğa değiyordu. Yağını da değiştirmedik çünkü alırken adam ısrarla dedi ki 10.000 gittim dedi. Yani 20.000'de gideceğini tahmine varsayaraktan üstünü tamamladık. Yani bir sefer döndürür, ondan sonra yağ filtresi, yağ bakımına o zaman sokarız arkadaşlar. Şu anda buradaki işimiz bitmiş bulunmaktadır. Kupa indir, devam et moduna girmiş bulunmaktayız. Şöyle bir dorse alacak. Üstüne böyle bir çadır yaptıracak. <clears throat> Damper dorse takacak. Allah Allah, ne geri geri giderik be gayrı. Traktör şoförlüğünden tır şoförlüğüne terfimizi istedik, hayırlısı. Kaba vurmasa var vurmaz. Bir gün bize de nasip olur inşallah. Böyle bir Scania. Her şey yavaş yavaş. Ufak ufak.
Hayır. Şu bire.
Bunun dilinden anlıyor musun biz?
Bak kontağı aç.
Kontağı açık ama hava yok.
Şu ortaya şuraya basacaksın. Şu kaldırma. Şu ok işaretinden belli zaten.
İndirme. Yeşile bastım iyi olur mu?
Yol durumu.
Yol durumu yani.
Ha, şu ortaya bastın mı ışık yanacak burada.
He.
Şu kaldırıyor. Ondan sonra indirmeye basıyorum geri iniyor bak.
Kendine al. Burada yan.
Yol durumuna bastın mı kendi alır yol durumuna. Ondan sonra aldım mı.
O dengeliyor mu o?
He.
Şundan da geri kapatıyorsun. Bir işlem yaparken önce buna basıyorsun.
He.
Ondan sonra kaldırıyorsun.
İndir kaldı ok işareti var.
Şu dengeleme mi?
He. Bu yol durumu.
Biz şu an tam.
Yüklü deneyeceksin yani.
He. Damperi taktık.
Dur şimdi bak. Şu an dengeliyor. Bu stop ne işe yarıyor?
Ha. Kapatma. Bekle diyorum. İstediğin gibi ayarlıyorum, bekle diyor.
Çalıştır hadi dostum. Hadi bakalım, bismillah.
Ondan sonra geriye bak.
Allah Allah. Şey var ha. <clears throat> Azıcık geri çıkacağım. Oo. Güzel çıkıyor sesi.
Hafif bir gıcırtı vardı, o kayıştan sonra inşallah geçer. Ondandır diye düşünüyorum. Şu anda da sesi tiril tiril güzel. Korna iyi olmasa da. Gır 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 gır. Güzel. Kaynak yaptıracağım yer de şura arkadaşlar. Şu vidanın oradan çatlamış. O gıcık bir ses yapıyor. Yani normalde sür devam et de işte biliyorsunuz. Sevmiyorum böyle arabada eksik olunca. Yola gidecek araba yolda kalmaktan bakımlı olması iyidir. Buradaki işimiz biter şimdilik. İlerleyen zamanda bir de çekicinin balataları yarıdan biraz az. Hem keçe bakımı hem balata bakımına tekrardan gelirik. Bir iki sefer döndükten sonra. Oynuyor oynuyor. Oynaşıyorlar oynaşıyorlar. Kupanın körüğünü dinletiyor ekseriyette. Sanayideki işimiz bitti, eve doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Şu kaynak işlerini bilahare Dorse'nin bir tane dorse var. Dorse'nin ön dingillerine balata çaktıracağımız zaman o kaynak işini de yaptıracak. Belki bir yıkatma merasimine de girebiliriz. O da bir ihtimal. Bundan sonra gidişata göre yapacağız. Gidişata göre şekilleneceğiz. Şu anda sanayiden çıkış yapmış bulunmaktayız. Bugün ne yaptık? Ön bilyeler, keçeler yağlandı, bakımı yapıldı. Radyatör temizlendi, geri takıldı. Ondan sonra radyatörün orada, fanın orada neyi yaptıydık dostum? Orada bir ara video...
Bilye bakımı oldu ya.
Orada onun bakımıyla beraber ustalara borcumuz 900 lira. Parçalara olan borcumuzu sormadım ama tahmini gelen parçalarla beraber 2-3 lira doğru tutmuştur. 4. Yıkatma, içini tertemiz yıkatma, şu kaynak ve makas işleri. <laughs> Dostum tamam, güzel. Körüklü 1142'de olmayan bir özellik. Biliyorum, körüğü gösterdik çok detaylı bir şekilde.
4 ya Dorse'nin de büyük ihtimal alırsak balata bakımıyla beraber siftah dedik, sanayiye girişimiz 6000 lirayı falan bulmuştur. Araba daha yürümeden. Biliyorduk. BMC sürüyoruz. Hiç yadırgamıyoruz. Özlediğimiz sanayiyi hasret giderdik. <laughs> Kokusunu tattık bugün. Ne kadar özlediğimizin farkına vardık. Şimdi başladı hikayemiz. Dorse ile beraber tekrar çekimler, bölümler devam edecek. En hızlı şekilde hazırlayıp çıkış yapacağız kısmetse. Bir de resmi evrak işleri falan da var. O işleri de halledeceğim. Herhalde sürer. Bir hafta falan daha sürer çıkış yapmamız. Durumlar bu şekilde. Allah'a ısmarladık. Takipte kalalım. Esen kalın. Beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayalım. Etkileşimimiz iyi olsun arkadaşlar. Esen kalın.